Bundan binlerce sene önce, yeryüzünün büyülü devirlerinde, insan henüz üçüncü gözünü kaybetmemişken, efsanevi bir kral ve peygamber, yeryüzünün ve gökyüzünün efendisi olmuştu. Cinlere, insanlara ve hayvanlara hükmeden bu kral, Hazreti Süleyman'dı. Fakat bir gün bu muhteşem yüzük çalındı. Süleyman sahip olduğu her şeyi kaybetti. De mührün yokluğunda geçen o acı günlerde kendisindeki asıl mührü, mührü Süleyman'ı buldu. Hazineleri dillere destan olan, üç semavi dinde de ismi haşmetle birlikte anılan biridir Süleyman. Hazreti Süleyman, King Solomon, Peygamber Süleyman. Ona bu özelliği veren, dünyasal ve ilahi güçlere hakim bir yönetici olduğu düşüncesidir. Asıl olarak peygamber, Kral Davud'un oğludur. Hem Tevrat'ta hem de Kur'an-ı Kerim'de hikayeleri ve hayatıyla sıklıkça anılır. Efsaneler şöyle der. Hazreti Süleyman'ın yüzüğünün hikayesi. Hazreti Süleyman aleyhisselamın mührü bir yüzüktü ki, dört köşeli bir kaşı vardı. Bu yüzüğü Cebrail aleyhisselam cennetten çıkarıp Allah Celle Celaluhu'nun emriyle Davud aleyhisselama getirdi. Yüzüğün bir köşesinde El mülkü lillah, mülk Allah'ındır yazıyordu. Cebrail aleyhisselam bu yüzüğü Davud aleyhisselama verip dedi ki, Ey Davud! Hak Teâlâ'dan sana bir yüzük ve on soru getirdim. Allahu Teala'nın buyruğudur ki, evlatlarını toplayıp bu on soruyu onlara sor. Kim doğru cevap verirse, senin yerine o geçsin. Devleri, perileri, Adem oğullarını, yerleri, kuşları, canavarları, dünyada ne ki varsa hepsini buyruğuna baş eğdirsin, itaatli kılsın ve bütün dünya padişahı o olsun dedi. Hazreti Davud aleyhisselam, ekabirlerden, yüce insanlardan oluşan bir meclis kurup evlatlarını çağırdı. Ve bu meclis huzurunda tek tek hepsine bu on soruyu sordu. Evlatlarından hiçbiri cevap veremedi. En son Hazreti Süleyman aleyhisselam ayağa kalktı. Babacığım, eğer izin verirseniz bu sorulara ben cevap vereyim. Davud aleyhisselamın gönlü hoş oldu ve "Ya Süleyman, söyle bana" dedi.
Sorulan on sual şöyleydi. Dünyanın en kötü şeyi nedir ki ondan daha kötüsü yoktur? En güzel, en üstün şey nedir ki ondan daha güzeli, daha üstünü yoktur? Dünyada en acı şey nedir? Dünyada en tatlı şey nedir? O nedir ki ondan daha çirkini yoktur? Nedir ki ondan daha kabası yoktur? Yine o şey nedir ki ondan daha yakını olmasın? Nedir o şey ki ondan daha sevinçli şey yoktur? Süleyman aleyhisselam dedi ki, ey babacığım, bu sorduğun sorular çok kolay şeylerdir. Dünyada en kötü şey, insanoğlunun nefsidir ki, ondan daha kötüsü yoktur. Ondan daha güzel, daha üstünü olmayan şey, akıldır. En acı şey, yoksulluktur. Çok tatlı olan şey, varlıklı, zengin olmaktır. İnsanoğlu için küfürden daha çirkin bir şey yoktur. Kaba, katı yürekli kadından daha kabası yoktur. İnsanoğluna ahiretten daha yakın şey yoktur. Ve bütün kişiler ona gitmektedir. Sonra dünyadan ırak başka bir şey yoktur ki, insanoğullarından ıraklaşmaktadır. Gayet gussalı, kaygılı şey, ruhun bedenden ayrılmasıdır. Gayet şad, sevinçli olan şey, yine ruhtur ki, insanoğlunda bulununca bu sevinci duyar. Süleyman aleyhisselam bu şekilde sorulara cevap verdi. Yalnız her soruya cevap vermeden önce gülümsedi ve sonra cevap verdi. Davud aleyhisselam, oğlu Süleyman aleyhisselama, "Ey Süleyman! Gerçek söyledin, öyledir. Ama bu iyice insanların huzurunda neden her soruya adaba aykırı olarak gülerek cevap verdi?" Süleyman aleyhisselam, "Babacığım, bu soruların cevabını ben de bilmiyordum. Ama siz her soruyu sordukça cevabı bir karınca bana söylüyordu. Ben de size cevap veriyordum." O zaman Davud aleyhisselam dedi ki, amaç Allah'a ulaşmak olduktan sonra vasıta isterse bir karınca olsun, önemli değil. Yüzük kimdeyse Süleyman odur.
Hazreti Süleyman, yüce yaratıcının seçip güçlendirdiği bir ailenin adaletle hükmeden oğludur. İsrail soyunun güçlü bir kralıdır. Temelde tanrısal bir görevi vardır. Bu görev nedeniyle daha önce ve daha sonra kimseye verilmemiş ve verilmeyecek bir saltanat diler yüce yaratıcıdan. Böylece kendisine rüzgar, cinler, akarsu gibi akan metaller, kuşlar ve insanlardan oluşan ordular tahsis edilir. Rüzgara binip günler sürecek yollara hızla varır. Kuşları görevlendirerek düşman sahasına keşfe çıkar. Cinlerin esrarengiz görünmez ve anlaşılmaz yetileriyle devasa saraylar, kaldırılması imkansız dev sanat eserleri, binalar ve dalgıçların çıkardığı malzemelerden takılar, akla gelecek bin bir güzel şey yaptırır. Dünyayı imar ederken güzellik ve adaleti kurar. Süleyman efsanesini doruğa çıkaran şey yüzüktür. Her ne kadar dini kaynaklar bunu bu şekilde aktarmasa da, gizem perdesinin altında yüce yaratıcının kendisine bir yüzük hediye ettiği söylenir. Bu öyle bir yüzüktür ki, sayılı kişi ve meleklerin bildiği, yüce yaratıcının gizli ismi olan İsm-i Azam duasını içinde saklar. Yaratıcının bilinmeyen adı, yaratma ve hükmetme özelliklerini yüzük içerisinde içerir. Elbette bu tür bir efsane, güç düşkün insanların başını döndürmeye yeter de artar. Kişinin bilgilere göre, Adem Aleyhisselam'ın gökyüzünde taşıdığı bir yüzüktür ve cennetten çıkarken onu arşta bırakmıştır. Cebrail Aleyhisselam daha sonra bu yüzüğü yüce yaratıcının isteğiyle Hazreti Süleyman'a getirmiştir. Terim aslen mührü Süleyman'dır. Ancak Türkçedeki ses uyumuna göre dile geçerken değişmiştir. Diğer bir deyişle de Hatem-i Süleyman'dır. Süleyman peygamberin yüzükle olan ilgisi, onun bir imtihandan geçişi şeklinde ele alınır. Yokluğunda bir cariyesine emanet ettiği yüzük, onun görünümüne gelen bir cin tarafından ele geçirilir. Yokluğunda pek çok fitne ve fesat hazırlar. Örneğin tahtına büyü kitapları koyar ve iftira atar. O ise ki Hazreti Süleyman, yüzüğün yokluğunda kendine dönecek ve gücünün kaynağı olan asıl çekirdeğini, gözünü bulacaktır.
Kur'an bu konuya atfen şöyle der. Süleyman'ın mülk ve saltanatı konusunda onlar şeytanların okuyup durduklarına uydular. Halbuki Süleyman küfre sapmamıştı. Ancak şeytanlar küfre sapmıştı. İnsanlara büyüyü öğretiyorlardı. Bakara suresi, ayrıca Neml suresinde Süleyman peygamberin gelişini duyan Karınca Bey'inin kendi halkına seslenişi, Sebe Melikesi'nin tahtının göz açıp kapayana dek ışınlanışı ve olağanüstü pek çok şey anlatılır. Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bir karınca şöyle seslendi. Ey karıncalar! Yuvalarınıza girince Süleyman ve orduları farkında olmadan sizi ezmesinler. Neml suresi on sekizinci ayet. Kendinde kitaptan bir ilim olan kişi de şöyle dedi. Ben onu sana gözünü açayıp yumuncaya kadar getiririm derken Süleyman tahtı yanında kurmuş görünce şöyle konuştu. Rabbimin lütfundandır bu. Şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü edeceğim? Beni denemek istiyor. Esasında şükreden kendisi lehine şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse bilsin ki Rabbim ganidir, cömerttir. Neml suresi kırkıncı ayet. Onlar Süleyman için mihraplardan, kalelerden, heykellerden, havuzlar gibi çanaklardan, yerinden kaldırılamaz kazanlardan ne dilerse yaparlar. Ey Davud ailesi! Şükür olarak iş yapın. Kullarım içinden şükredenler o kadar az ki. Sebe suresi. Sonunda Süleyman için ölüm hükmünü verdiğimizde, onun ölümünü, değneğini yiyen Dabbetül Arz'dan başkası onlara göstermedi. Süleyman yere yığılınca, açıkça anlaşıldı ki, eğer cinler gaybı bilmiş olsalardı, o alçaltıcı azap içinde bekleyip durmazlardı. Sebe suresi. Süleyman'ın tapınağının daha sonra Haçlı seferleri sırasında Kudüs'te arandığı, Templar şövalyelerinin yerine bulduğu ve bazı kutsal emanetlerle Avrupa'ya döndükleri iddia edilmiştir. Kimileri kutsal kadeh, buralı, kimileri felsefe taşını, kimileri ise mührü Süleyman'ı bulduklarını düşünmüşlerdir.
Tapınak, Kral Süleyman'dan sonra yağmalanacaktır. Ancak o zamana kadar Musa peygamberden beri nesilden nesile saklanan Hazreti Musa'nın emaneti olan Ahit sandığını, orijinal Tevrat'ın levhalar halinde içinde bulunduğu Tabut-u Sekine muhafaza edecektir. Günümüzde kabul gören sembol, gökyüzünün ve yeryüzünün birleşimini gösterir. İki üçgenin biri göğe, biri yere dönüktür. Sembol bir yönüyle insan varlığını, maddi bedenini ve ruhunu, bundan oluşan bütünü, bir yandansa dişil ve eril prensipleri, maddi ve manevi değerlerin bütününü gösterir. Doğu'nun yin ve yangın benzer bir sembolüdür. Dünyaya giriş ve çıkış noktalarını temsil eder. Kimi farklı bakışlar ise şekilde iki piramit görür. Özellikle Selçuklu dönemi paralarında ve eserlerinde sıkça kullanılan sembol, artık günümüzün gerilimli zaman ve dünyasında İslam ve Hristiyan toplumlarınca terk edilmiş, hatta anlamını bilmediğinden birçok tarihi eserde de tahrip edilmiştir. Süleyman aleyhisselam, peygamberlerin en zenginlerinden ve kendisine krallık verilen bütün cinni ve hayvanları yönetip onlarla konuşan bir peygamberdi. Süleyman aleyhisselamın parmağındaki yüzük, bütün cinleri toplayabilme ve egemenliği altına alabilme özelliğine sahipti. Fakat Süleyman aleyhisselam vefat ettikten sonra yüzüğü kayboldu. Çünkü bu yüzüğe kim sahipse bütün cin ve hayvanları yönetebilecekti. Yüzük kimdeyse Süleyman odur.